Merhaba arkadaşlar. LiFePO4 hücrelerim geldi. 3.2 volt 100 amper. Elimde var, stoklarımda var fazlasıyla. Şu şekilde. İsteyen arkadaşlarımıza iletişime geçip benden satın alabilir. 1C değerindedir. 3.2 volt 100 amper, 105 amper her biri. Şimdi tanıtım videosu atayım dedim sizlere. Hücrelerim geldiği için. Stoklarımız da var. Elimde fazlasıyla var yani. İsteyen olan arkadaşlar özelden iletişime geçip satın alabilirler. Bir dahaki videomda da bunları 12 volt ve 24 volt akü yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup videomu beğeni atarsanız sevinirim. Videolarımı da paylaşırsanız ekstradan sevinirim arkadaşlar. Sorularınıza cevaplandırmaya hazırım. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Sorabilirsiniz. Satın almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Aşağıya linki bırakacağım. İletişim bilgilerini. Bir dahaki videolarımda görüşürüz arkadaşlar. 12 volt ve 24 volt akü yapımı yapacağım. Bilginiz olsun.